Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ye döndükten sonra Mekke'de bir velayet sistemi var. Birçok çocuk erken bir zamanda babasını kaybedebiliyor. Annesini kaybedenler için baba hami olarak görevini ifa etmeye devam ediyor.
Varlığını, evet,
Çünkü Arap örfüne göre çocukların bakımı, büyütülmesi, yetiştirilmesi öncelikli olarak babanın sorumluluğu altında. Bu bakımdan annesi vefat ettiğinde babasının himayesinde çocuklar yaşamaya devam ediyorlar. Ama baba vefat ettiğinde çoğu zaman kadın iddet müddetini bekledikten sonra başka bir evlilik yapabiliyor.
yapabiliyor.
Bu durumda çocuklar babanın ailesinin himayesinde kalıyor. Burada çocukların bakımını üstlenmek ve sonraki dönemlere yetiştirmek üzere bir velayet mekanizması gelişmiştir ki bu İslam döneminde de varlığını devam ettirmiş. Hatta uzun dönemler, asırlar boyunca Müslümanların yetimleri bu velayet mekanizması altında hayata hazırlanmış. Himaye edilerek hayata hazırlanmış. Ayrıca bugün devletin kurmuş olduğu kurumlara benzer çocukların muhafaza edildiği, yetiştirildiği yetiştirme yurtlarına ihtiyaç duyulmamış. Abdülmuttalip dedesi olarak zaten Allah Resulü'nün hamisi idi.
İdi. Doğduğu andan itibaren.
Doğduğu andan itibaren, dolayısıyla annesinin vefatıyla birlikte o hamilik durumu devam etmiştir. Bundan sonra takriben 577'den sonra Abdülmuttalib'in vefatına kadar 2 yıl kadar onun himayesi altında kalmıştı. Abdülmuttalib'in hamiliğinin devam ettiği bu günleri dikkate alırsak Allah Resulü ile ilgili birkaç belki noktaya işaret etmek gerekir.
Hı hı. Evet. Hocam tabii Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de doğdu ama Mekke'de geçirdiği süre ve yakın çevresiyle geçirdiği süre aslında olabildiğince kısa oldu. Malumunuz işte daha önce ifade etmiştik. Babasını doğmadan önce kaybetmişti. Doğduktan hemen sonra süt anneye verilmiş olması ve annesiyle çok kısa bir zaman geçirip onun da vefatı sonrasında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı hakikaten bu yönüyle de çok zorlu bir süreç olmuş olacak. Yani hayatta bir insanı hayata bağlayan temel şeyler anne ve babadır öncelikli olarak.
Yaşı itibariyle de baktığınızda
Yaşı itibariyle de evet, buyurun hocam.
estağfurullah çok küçük yaşta bir çocuk hem annesini hem de daha önce görmemiş olduğu babasını kaybetmiş olmakla bir bakıma dünyada yalnız bir yürüyüşe başlamış oluyor.
Evet. Babasını, evet, yani imtihan dediğimiz nokta aslında bu yönüyle de başlamış oluyor. Buradan şuraya bağlayacağım. Yani tam baktığımız zaman dedesine de alıştı dediğimiz o süreç içerisinde de çok kısa bir süre sonra da dedesini kaybetmiş olacak. Dedesini Peygamber Efendimizin hayatında şöyle bir yeri, şöyle bir özelliği var.
Tabii o babanın yokluğunu bir şekilde gidermeye çalışıyor. Yaşı geçmiş, 80'in üzerinde ve kalan o kısa vakitte de Peygamber Efendimiz'i mutlu edebilecek bütün adımları attığını görmüş oluyoruz. Zaman zaman onu toplantılara götürdüğünü, ona sevgi, şefkat ve merhamet anlamında olabildiğince yakın ilgi gösterdiğini görmüş oluyoruz. Yani bir baba şefkati ne olacaksa, baba sevgisi ne olacaksa onun yerini elbette tutmayacak ama en azından o eksikliği kısmen giderebilecek adım attığını görmüş oluyoruz. Dolayısıyla Abdülmuttalib'in bakışından, onun cenahından Peygamberimize yüklediği anlam böyleyken, Peygamberimizin bakışı açısından da baktığımız zaman o dede sevgisiyle beraber, kısmi olan dede sevgisiyle beraber en azından o toplumda bir anlamda ayakta durmaya çalışıyor. En önemli şeylerden birisi de bu. Yani küçük yaşta bunları kaybetmiş olmasının, tabii her ölüm acıdır ama küçük yaşta kaybın o toplumda ayakta durmaya çalıştığınız bir durumda da yaşayacağınız zorluklarla baş etme noktasında size yol gösterecektir. Abdülmuttalib'in böyle güçlü bir karakter ve güçlü bir figür olarak Peygamber Efendimizin arkasında bulunuyor olması da bu açıdan aslında baktığımız zaman bir şanstı. Ama tabii ömrü çok uzun olmayacaktır. Ömrü çok vefa etmeyecektir. Ve artık 8'li yaşlara geldiği zaman da torununu doğrudan doğruya bakım ve himayesini sağlamak üzere oğlu Ebu Talib'e emanet etmiş olacak.
Genellikle bizim toplumumuzda da öyledir. Babalar çocuklarına sevgilerini ve şefkatlerini çok göstermezler. Torunlarına karşı daha çok o ilgilerini onlara göstermiş olurlar.
Daha çok
Abdülmuttalip açısından bakıldığı zaman çocuk Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin yetim ve öksüz olması ona ayrı bir şefkat göstermesini sağlıyor.
Sellem'in
Yanında oturtuyor. Büyük bir adam edasıyla ona muamelede bulunuyor.
Darun Nedve'de çok önemli.
Darun Nedve'ye götürüyor. Toplantılarda yanına oturtuyor ve bu aynı zamanda Allah Resulü'nün kişiliğin oluşması üzerinde de etkili olan hayatına dair anekdotlardan birisi olarak anlatılıyor. Ebu Talib'in tercih edilmesinde hassaten hem anne hem baba tarafından amcası olması hususunun yanında merhametli bir insan olduğunun babası tarafından biliniyor olması da etkin olmuştur diye düşünüyorum. Ayrıca Fatıma binti Esed'in, yani Ebu Talib'in eşinin de bu merhamete sahip, Hazreti Peygamber'e ihtimamla bakacak kadınlardan birisi, gelinlerden birisi olduğunu düşündüğünü söylemek yanlış olmaz.
Ebu Talib'in hanımı. Evet. Doğru hocam, isterseniz o bizim bir meşhur soy ağacımız var. Onu ekrana yansıtalım. Hem o bağı görmüş olalım. Yani Peygamber Efendimiz'i, evet. Şu bizim hocam meşhur soy ağacımız.
Şimdi burada biz yani daha önce kısmı konuştuk. Önceki programlarımızda.
Abdülmuttalib'in çocuklarına işaret ediyorsunuz.
Abdülmuttalib'in, evet, şimdi geldiğimiz nokta tam olarak baktığımız zaman burada Abdülmuttalip ve şuradan şöyle baktığımız zaman işte Peygamber Efendimizin amcaları Ebu Leheb, yani bir anlamda onları da görmüş olalım. Zübeyir anne baba bir amcasıdır. Hamza yine amcasıdır. Abdullah malum babası. Ebu Talip anne baba bir amcasıdır. Abbas ve Haris. Yani buradan da baktığımız zaman Peygamber...
Tabii amcaların tamamı yazılmamış. Küçük yaşta ölenler bir kısmı yazılmamış.
Evet, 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 evet. Yani
Sayı ondan fazla amcası var Allah Resulü'nün.
fazla, evet, evet. Ve burada da baktığımız zaman hani bu tablo bizim niye işimize yarayacak? Buradan aşağıya doğru da baktığımız zaman yeri geldiği için söylemiş olalım. Peygamber Efendimizin çocukları yani derli toplu olarak bu anlamda yani Adnan'a kadar götürdüğümüz, yani tablonun tamamını üzerinde konuştuğumuz zaman da Adnan'a kadar götürdüğümüz o genel bir tablo. Daha çok biz işte Kusay kısmına kadar büyük büyük dedeleri Mekke'nin tarihi anlamında daha önceki programlarda Kusay bin Kilab'ı anlatmıştık. Şimdi şu kısma gelmiş olduk. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi anlatmış oluyoruz. İşte Abdülmuttalib'in vefatı sonrasında Peygamber Efendimizin hayatında yeni bir dönem başlayacak. Ebu Talip'le beraber devam edecek. Ebu Talib'in de burada hani önemli olduğu için de Ebu Talib'in oğlu Hazreti Ali'yi de burada hani bu Ali kimdir veya Abdullah kimdir denildiğinde daha sonraki dönemlerdeki önemli olaylardan dolayı tabii tamamı değil de önemli olan kimseler buraya yazılmış oluyor.
İslam tarihinde isimleri çok anılan şahsiyetler.
Evet. Çok anılan, binilen bir, evet, o kimseler burada karşımıza çıkmış oluyor. Yani bize bir fikir vermesi adına tabloyu bu şekliyle okuyabiliriz hocam.